Yandakilere bir şey olmaz.
Şahin abine doğru Özgür.
Hadi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde taş ocağı şantiyesinde çalışırken uçuruma düşen işçi AFAD ekipleri tarafından bir saat uğraş sonucu düştüğü yerden yaralı olarak kurtarıldı.
Bir çeker çeker. Tamam var var. Çekeriz. Amaç ne biliyor musun? Ha, sert bir şey değmesin ya. İşte bu ya. Tamam. Sedye ortada. Hadi. Ha gayret. Ha vere, hadi, hadi az kaldı. Haydi geçmiş olsun. Hadi tamam. Abi.
İskenderun Yarıkaya mevki civarında karayollarına ait asfalt şantiyesinde çalışan Esef Mehmet Demir dinamit düzeneği kurmak için çıktığı yükseklikten ayağa kayarak uçuruma yuvarlandı. İşçinin sesleri üzerine gelen şantiye çalışanları iş arkadaşlarını taşların altında kaldığını gördü. İtfaiye ekiplerine bildirilmesi üzerine Antakya Afet ve Acil Durum ekiplerine haber verildi. kırk beş dakika içerisinde Antakya'dan gelen AFAD ekiplerinin yaralıyı kurtarma çalışmaları başladı. Kurtarma çalışmaları yapılırken ekiplere müdahale eden vatandaşlar ekiplere zor anlar yaşattı.
Bir çeker çeker. Tamam var var. Çekeriz.
Küçük parça düşebilir, düşebilir. Büyük parça düşmez.
Yaklaşık bir saat süren çalışmalar sonucunda uçuruma düşen işçi halatlarla sedye üzerine yaklaşık on metre mesafeden yukarıya çıkarıldı. Hazır bekleyen ambulansa bindirilerek İskenderun Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. İşçinin ayağında ve belinde ezilme olduğu, hayati tehlikesinin olmadığı da öğrenildi. İtfaiye müdürü kurtarma ekiplerini başarısından dolayı tebrik etti.
Abi. Karşıya
Karşıya geçeceğiz.
Yallah. Abi buradan, abi boşaltın şurayı.
Bir dakika.
Yavaş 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 abi.
Usta.
İstersen. Var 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 abi.